Anneciğim, hangi renkten istiyorsun? Mavi. Al bakalım. Oo, ne kadar çok yumurtası olmuş Kerem mavi tavuğun. Hem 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 hem. Heh. Aa, en çok hangisinde yumurta olmuş? Hangisinde benek var? Evet, mavi tavukta. En az hangisinde olmuş anneciğim? Kerem bak, en çok mavi tavuğun yumurtasında var benekler, değil mi? Oo, ne kadar çok var. Aa, sarıda da var. Kaç tane var sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var anneciğim. Oo, değil mi? Kerem. Kırmızının kaç tane var bir bakar mısın? Kırmızı tavuğun kaç tane var? Hı? Anneciğim. Evet. 1, 2, 3. 3 tane var. Efendim anneciğim. Aa, yeşil tavuğun kaç tane var? Hadi onu da sayalım. Sayalım mı yeşil tavuğunkileri? Anneciğim. Evet. Say bakalım kaç tane? 1, 2, 3 tane.
Annem.
Annem. <laughs> Nereye çıktın sen ya? <laughs> Anneciğim. Ham ham.
Baba.
Baba horoz. <laughs> Ham. Çok mu tatlıymış o tavukların yumurtası? Evet. <laughs> Ah, yedi benim oğlum. Bütün yumurtaları yedi. En az yumurta hangi tavukta var? En az yumurta benekli tavuk. Benek. Hangisinin yumurtasında var? Evet, 2 tane var değil mi onda? Diğerlerinde çok var.
Annem.
Annem. Canım.
Anne.
Evet annem.
Benim.
Efendim meleğim. Otur.